Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir trafik videosu her zamanki gibi. Bakalım aklımıza ne gelecekti, ne konuşacağız. Sabahın köründe. Aman hayır. Telaşa bak insanlardaki. Herkes bir yerlere gidiyor abi. Herkes bir yerlere yetişiyor ya. Ulan liseye giden gençlere bak. Abi lise zamanları başkaydı ya. Vallahi billahi hele benim lise 10 numaraydı ya. Kavga, dövüş, atraksiyon, her şey vardı. Tabi bunları tasvip etmiyorum. Bunlar doğru şeyler değil. Adam akıllı okulunuza gidin gelin. Ama haşerelik, yamuk kafalılık yapmaya gerek yok. Güzelce okulunuza gidin okuyun. Ya aman koyayım, adam anasını babasını dinlemiyor, beni mi dinleyecek ya. Abla beni geçti valla. Halletti.
Ha lise diyordum ya az önce. Ulan 2 saattir ne dediğimi düşünüyorum amına. Abi çok anım var ya. Çok anım var ya. Şimdi anlatsam biraz da milleti ifşalamış olacağım. Kendimi de ifşalamış olacağım tabii. Ama tabii buradan Volkan'a, Veysel'e, Ömer'e, Batuhan'la Hasan'a, daha çok var da bunlara özellikle selam olsun. Ali Volkan. Abi bunlar lise hayatımın özeti ya bu isimler.
Aman abim bir gün yol verecek diye korkuyorum ha. Hop en öndeyim.
Arkadaşlar az önce size deniz sesi ve çevresini gösterdim. Deniz sesi, Denizli liseliler baba liseder, babayı lise. Yani bu deniz sesinde eskiden sevgilisi olmayan yoktu. Neden bilmiyorum. Ama demek ki kızları güzelmiş. Benim videoları pek yengeniz izlemiyor. Yani benim de az gelip gitmedik yani buranın çıkışına. Olmadık insanlar için geldik gittik. Başımıza az bela açılmadı bu deniz sesi denen yerde. Size kısaca az önce oraları gösterdim. Önce gösterdim, şimdi anlatıyorum. Buralarda hep Çınar'ın arka sokakları arkadaşlar. Yani Çınar'ın önünde gezersin, arkasında da tozarsın. Öyle değil. Arkadaşlar az önce hem çok mutlu olduğum hem çok ağladığım deniz sesi çevresini dolaştık. Şimdi de Çınar Caddesi'ne gireceğiz. İnşallah polis yoktur. Çünkü buraya otobüs harici girmek yasak. Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Hadi ya, döndür bana. Gitti.
Abi Çınar Caddesi'nde polis yoksa işte gerçek eğlence bu. Bak yaya yok. Araba yok. Otobüsler var. Otobüsler. Aman Allah'ım, karşıdan gelene bak. Ettiğim lafa bak ya. Maşallah dediğim iki gün. Ulan bu ışığı yakalayamadık ya. Bak bu ışıktan bu ışığa kadar araç serbest. Yani ben öyle biliyorum. Ama o arada yani o Çınar dediğimiz yerde değil. Ulan gene mi ambulans ya? Allah acil şifa versin. Siktir. Ama arkadan trafik geliyordu lan motorlu. Ona hasiktir dedim ama.
Arkadaşlar bu sabahki gezintiden sonra da yine geç kalmadan sağ salim ekmek teknemize vardık. Haydi bismillah. Herkese iyi akşamlar. Arkadaşlar bugün de çok zorlu bir görevimiz var. Bugünün de bir ayrı hikayesi var. Nedir? Nedir? Annemgilin buzluğundan tavuk alacağım. Eve götürmek için. Tavuğu bulabilecek. Doğru tavuğu mu bulacağım? Hepsi birazdan. Abi. Hava bir saat, 1,5 saat önce yağıyordu. Bayağı tırstım. Çok yağacak mı diye, Allah'tan şimdi açtı hava kendini. Adamın gibi ya Abdullah abi. Vallahi dursam iyiydi de acelem var ya. Neyse selamımızı verdik en azından. Abdullah abim benim çok iyi bir adam. Biraz kötü top oynuyor ama iyi bir adam. Halı sahadan tanışıyoruz.
Lan tavuk döner ayran 60 lira diyor. Aman abim var ya o ışık ya. Ya Allah'tan bugün ışıklarda çok beklemiyorum ya. Harika. Allah. Abi burası hastane olduğu için sağ tarafım hastane. Yani biraz sıkıntı. Buralarda yayalar çok hızlı olabiliyor. Benim daha dikkatli olmam gerekiyor. Yani bana yeşil yanıyordu ama sonuçta adam orada çocuğunu hastaneye götürmeye çalışıyor. Telaşı var. Böyle yerlerde ışık mışık değil. Yani kendin dikkatli olacaksın. Abi şu kutu arabalarda her marka çıkarmış. Bu da RKS. Kutu araba. RKS de çıkarmış. Ya böyle şeyler yapacaksın trafikte. Adam sana orada yol veriyor. Yani dön dön bakmayacaksın. Seri olacaksın. Kafan rahat olacak. Ya bu arabacıların hepsi için geçerli değil ama çoğundan uzak durursan daha mutlu olursun.
Bazen öyle tak tak bir şeyler yapacaksın yani. Şurada da bir motorcu buluşması olmuş. Chopper'la Süper Sport. Güzel bir görüntü olmuş. Bir bakalım, selam verelim. Selam verecekler mi? Evet. Abi. Denizli trafiğinin harika abi, görüyorsun. Anlaşıyorsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Evet, anamgile geldik. Görevimizi başarabilecek miyiz? Tavuğu bulabilecek miyiz? Allah. Dın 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 dın. Lan tavuk hangisi?
Bulamadın mı?
Lan tavuk hangisi ya?
Bütün olacak. Büyük beyaz bir şey olması lazım. Bakın. Şu peki ne? Yoğurt kabının altındaki.
Bilmiyorum ki.
Biliyor musun?
Tavuk değil ya.
Ne o?
Bilmiyorum ki. Ha buldum buldum, dur.
Tavuk bütün tavuk. Bilmen lazım.
Aşkım hepsi bembeyaz olmuş ya. Buldum.
Ha iyi. Hepsini sığdırabilecek misin?
Sığdırırım.
Nerede şeyler Koymuş herhalde dolaba. Dolap dolmuş bak.
Dedi ya Doğu bu şeyler koydum diye.
Neyse bizim dolap bir iki daha boşalsın da bir gün bizim malzemeleri alır getiririz.
Ulan bu tavuk değil mi ya? Tamam tamam tavuk. <laughs>
Oradan bir poşete daha koy olmazsa. Neyse.
İki poşet ya zaten.
İyi madem.
İyi madem hadi görüşürüz. Mission completed. Tavuk görevi başarıyla tamamlanmıştır. Efendim.
Evet, bir tık tehlikeli işler. O nasıl karşıya geçmekte öyle? Çılgın ben. Ulan tavuk kıracak vallahi çantayı ya. Buz, buz olmuş çünkü buz.